Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Manisa yerel basın olarak Turgutlu'da bulunan Cest Makine İşletme Yöneticisi Mustafa Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Buraya bizi ziyarete geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Çok sağ olun.
Efendim, kaliteli ve güvenilir hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerime sizleri biraz yakından tanıtmak isterim.
Evet. Evet.
Mustafa Bey kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı efendim?
Evet, ben yaklaşık 20 yıldır bu sektördeyim. Yani sıvı dolum makineleri imalatındayız. Artı aynı şekilde bunları devreye almaya gidiyoruz. Biz bu işe de kendimiz olarak yaklaşık 8 yıl önce başladık. Daha önce başka bir firmada çalışan olarak çalışıyorduk. Ama 8 yıl önce bir karar verdik. Bu sektöre biz böyle çoğalması gerektiğine inandık ve bu şekilde bu işe başladık. Buraya gelecek olan insan kardeşlerim, insanlar şöyle makine yani dolum yapan, sıvı dolum yapan firmalardan ve oradaki teknik arkadaşlar buraya geliyorlar. Ve dolayısıyla daha tecrübeli, yani makinenin nasıl olacağını, nasıl bir kalitede olacağını daha iyi bilirler. Veya nasıl bir çalışma istediğini daha iyi biliyorlar. Biz de zaten genelde müşterinin istediği yönde bir makine ürettiğimiz için neden? Program işini, makinenin programsal işlemleri de bizden çıkıyor. Mekanik, bütün imalatlar da bizden çıkıyor. Sadece ham maddeleri dışarıdan alıyoruz ve burada makinenin dizaynını, her şeyini burada yapıp ona göre biz müşteri isteğine göre makineyi imalat edebiliyoruz. Bizim burada genelde ham madde, materyal olarak paslanmaz ürün. Gıda olduğu için %80, %90 paslanmaz imalatı yapıyoruz biz burada. Tabii biz bunları ham madde olarak İzmir'den alıyoruz. Elektronik malzemeler olarak yurt dışından alıyoruz biz bunları. Geri kalan bütün panodur, elektrik panosudur, makinenin üzerindeki dişlidir. Bunların hepsini biz imalat edip ondan sonra makinenin montajını yapıp çalışır bir şekilde programını tekrar yine biz yaparak çalışır bir şekilde hale getiriyoruz yani. Biz Manisa'nın Turgutlu ilçesinde Avşar köyünün hemen çıkışında yine Ankara asfaltı üzerinde hemen yolun dibindeyiz. 0236 312 0040 numaralı telefondan bize ulaşabilirler mesai saatleri içinde. Sosyal medyada Cest Makine, Instagram'da da ulaşabilirler. Çok rahatlıkla ulaşabilirler. İşimin uzmanıyım.